Sultan Melikşah oğlu Sultan Sencer unvanları ile beraber söylediğimiz zaman daha da manidar olacaktır. Ebul Haris Es-Sultanül Azam Muizzü't Dünya ve Din Ahmet Sencer bin Melikşah Es-Selçuki 5 Kasım 1086 yılında Sincar'da doğdu. Babası Sultan Melikşah'tır. Sencer isminin ona doğum yerinden dolayı verildiği rivayet edilir. Adının Sancar olduğunu, bu kelimenin Türkçe sapmak anlamındaki sançmak kelimesinden türediğini belirten kaynaklar da vardır. Sencer çok güzel bir yüze sahiptir. Çocukluğunda geçirdiği çiçek hastalığını Ömer Hayyam tarafından tedavi edilmesine rağmen yüzünde çok korkunç izler bıraktığı belirtilmektedir. Henüz 6 yaşındayken babası Melikşah'ın ölümünün ardından hanedan mensupları arasında cereyan eden taht kavgaları sebebiyle yeterince eğitim alamadığı anlaşılmaktadır. Ancak küçük yaştan itibaren devlet idaresinde önemli tecrübeler edindiği, bu eksikliğini kabiliyet ve tecrübeler sayesinde giderdiği söylenebilir. Sultan Berkyaruk, amcası Arslan Argun'un isyanını bastırmak için gönderdiği diğer amcası Böribars'ın yenilgiye uğramasının üzerine üvey kardeşi Sencer ve Atabek Emir Kamaç kumandasındaki bir orduyu Horasan'a sevk etti. Damgan'a ulaştığında Arslan Argun'un öldürüldüğünü öğrenen Sencer burada bekledi. Sultan Berkyaruk 5 Cemaziyelevvel 490'da yani 20 Nisan 1097 yılında Sencer'e katılınca birlikte Nişabur'a girdiler. Oradan da Belh şehrine geçtiler. Sultan Berkyaruk bu sefer sonunda merkezi Merv olmak üzere Gazne sınırına kadar ulaşan Horasan topraklarında Melik Sencer'e ikta etti. Emir Kamaç'ı kendisine Atabek, Ebu'l-Feth Ali bin Hüseyin'i vezir tayin ettikten sonra Irak'a döndü. Taht kavgalarından faydalanarak Selçukluların Maveraünnehir hakimiyetine son vermek ve Horasan'ı istila etmek isteyen Doğu Karahanlı hükümdarı Harun Tegin, Berkyaruk'un tahtını çıkardığı Batı Karahanlı hükümdarını öldürtmüştü. Sencer'le Muhammed Tapar'ın Bağdat'ta bulundukları sırada Kadır Han'ı Sencer'in ülkesini istila hırsı ile bir kat daha arttırdı. Sencer'in emirlerinden Gündoğdu ile sürekli haberleşen Kadır Han, onun Sencer'in hasta olduğunu ve hemen harekete geçmesini bildiren mektubunu alınca 100.000 kişilik bir ordusuyla Horasan üzerine yürüdü.
İyileşen Sencer 5000 süvarisiyle Belh'e geldi. Yanında Gündoğdu da vardı. Sipersalar Emir Bozkuş'a hasedinden dolayı Sencer'e ihanet eden Gündoğdu, Kadır Han'ın ordusuna katıldı. Casusları vasıtasıyla Kadır Han'ı takip ettiren Sencer bir gün onun Belh civarında ava çıktığını öğrenince Emir Bozkuş'u onu yakalamak üzere görevlendirdi. Kısa sürede bir çatışmanın ardından Kadır Han ve Gündoğdu esir alındı. Sencer huzuruna getirilen Kadır Han'ı özür dilemesine rağmen öldürülmesini emretti. Bu olayın ardından Maveraünnehir'i tekrardan teşkilatlandıran Sencer, Karahanlı Hanedanı'ndan 2. Muhammed bin Süleyman'ı Arslan Han unvanıyla Batı Karahanlı hükümdarı ilan edip kendisine tabi kıldı. Arslan Han bir müddet sonra Karahanlı Hanedanı'ndan Ömer Han tarafından Semerkant'tan uzaklaştırıldı. Ancak Sencer'in mücadelesiyle Ömer Han bozguna uğratıldı. 1103 yılında aynı hanedana mensup olan Sogun Bey unvanıyla tanınan Hasan bin Ali, Arslan Han ile bir mücadeleye girişti. Arslan Han yine Sencer'in yardımıyla bu sıkıntıdan kurtuldu. Sultan Muhammed Tapar devrinde ve Sencer'in saltanatı boyunca Karahanlılar Büyük Selçuklu Devleti'ni metbu tanımaya devam ettiler. Bunda siyasi evlilikler yoluyla tesis edilen akrabalık ve dostluklar kadar Melik Sencer'in tutumunun da önemli rolü olmuştur. Sencer'in Horasan Melikliği devrinde Gaznelilerin Horasan'ı ele geçirme ümitleri zaman zaman yeniden canlandı. Gazneli Sultanı İbrahim bin Mesud'un Büyük Selçuklulardan alınacak topraklarda hutbenin kendi adına okunması şartıyla Emiri Emiran Muhammed bin Süleyman'ı desteklemek böyle bir düşüncenin eseriydi. Fiillerle takviye edilen bir Gazne ordusunun himayesinde ilerleyen Muhammed bin Süleyman'ın yenilip gözlerine mil çekilmesiyle bu umutlar suya düşmüştü. 1099 yılında İbrahim'in ölümü ve Sencer'in tutumu Gazneli emellerinin gerçekleşmesine imkan tanımadı. Gazneliler Selçuklulara tabi bir devlet haline getirildi. Sultan Muhammed Tapar'ın ölümünden sonra 14 yaşındaki oğlu Mahmud, Büyük Selçuklu Sultanı ilan edildi. Abbasi halifesi Müstazhir Billah saltanatını onaylayıp Bağdat'ta onun adına hutbe okuttu. Ancak Sencer de 14 Haziran 1118'de hükümdarlığını ilan ederek yeğeni Mahmud'u bertaraf etmek için seferber oldu. Amcasının yola çıktığını haber alan Mahmud ona kıymetli hediyeler gönderip yıllık 20.000 dinar vergi ödemeyi teklif ettiyse de Sencer bunu kabul etmedi. Sencer'in kararlılığını gören Mahmud, Rey'e gidip savaş hazırlıklarına başladı. Save civarında yapılan savaşta Mahmud yenilip İsfahan'a çekildi.
Bu olayların ardından Halife Müsterşid Billah Bağdat'ta Sultan Sencer adına hutbe okutmaya başladı. Mahmud'un veziri Kemalül Mülk Es-Sümeyremi ve kumandanları da Sencer'den Mahmud'un bağışlanmasını istediler. Sencer de yeğenini bağışladı. Daha sonra Irak Selçuklu Sultanı ve kendisinin veliahtı ilan edip kızıyla evlendirildi. Mahmud, Sencer'in önce Mahmelek Hatun adlı kızıyla, onun ölümü üzerine diğer kızı Gevher Nesep Hatun ile evlendi. Yapılan anlaşmaya göre Sencer Es-Sultanül Azam ve Sultanü's Selatin, Mahmud ise Es-Sultanül Muazzam ve Seyyidül Selatin unvanlarını kullanacaktı. Sencer, Muhammed Tapar'ın doğrudan yönettiği toprakların bir kısmını yeğenine bırakmıştı. Rey, Mezandaran ve Kumis bölgelerini kendi topraklarına katmıştı. Sultan Sencer, hanedan mensupları arasındaki mücadeleler yüzünden zaman zaman Irak Selçuklularının iç işlerine ve Abbasi halifeleriyle olan ilişkilerine mücadele etmek zorunda kalmıştı. Sultan Melikşah'tan sonra hanedan arasında Selçuklu toprakları parçalanmıştı. Daha sonrasında Oğuz isyanı ve Sultan Sencer'in esir düşme hadisesi patlak verdi. Selçukluların Belh valisi Ümidüddin Kamaç'ın Oğuzlardan vergi toplamak için gönderdiği tahsildarın öldürülmesi Selçuklu Devleti ile Oğuzlar arasındaki ilişkilerin bozulmasına sebep oldu. Belh valiliğine ilaveten kendilerini Oğuzlara şahne tayin ettiren Emir Kamaç, Belh'e döndükten sonra Oğuzlardan öldürülen tahsildarın diyetini istedi. Ancak Oğuzlar bu isteği reddettiler. Oğuzları cezalandırmak için sefere çıkan Kamaç ve oğlu Ebu Bekir hayatını kaybetti. Sencer'in bizzat sefere çıkması üzerine Oğuzlar af dilediler ve öldürülenlerin diyetini vereceklerini bildirdiler. Ancak Kamaç'ın torunu Müeyyed Ay Aba onların affedilmesine karşı çıktı ve sultanı savaşmaya ikna etti. Muharrem 548'de yani Nisan 1153'te meydana gelen savaşta Sencer mağlup olup ve esir düştü. Esir sultanla birlikte Merv'e gelen Oğuzlar kendilerini şeklen hükümdar olarak tanımaya devam ettiler. Sencer, Oğuzların elinden 3 yıl esir kaldıktan sonra Müeyyed Ay Aba tarafından kurtarıldı. Sultan Sencer Oğuzların elinden kurtulduktan sonra Büyük Selçuklu Devleti'ni yeniden toparlamaya çalıştıysa da kumandanlar arasında nüfus mücadelesi yüzünden maalesef ki başarılı olamadı.
Sultan-ı Horasan, Es-Sultanül Azam, Es-Sultanül Muazzam, Şahın Şahul Azam, Melikül Rikabil Ümem, Seyyidül Selatinül Arab vel Acem, Nasirü'd Dinillah, Malikü'd İbadillah, Hafizu Biladillah gibi birçok ünvan ve lakaplarla anılan Sultan Sencer, 26 Nisan veya 6 Mayıs 1157 tarihinde vefat etti ve Merv'de yaptırdığı Darül Ahire denilen muhteşem bir türbeye defnedildi. Onun ölümüyle Büyük Selçuklu Devleti de tarih sahnesinden çekilmiş oldu. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan da anında haberdar olabilirsiniz.